Evet, merhabalar. Mart 2024 satış adetleri açıklanmış oldu. Mart 2024'te yine tüm zamanların Mart ayı rekorunu gördük. Rekorlar kırılmaya seçim öncesinde devam etti. Bakalım seçim sonrasında aynı gazla otomobil satışları devam edecek mi? Hep birlikte merakla bekliyor olacağız. Öncelikle Mart ayı satışlarına bir bakalım. 2023-2024'ü kıyasladığımızda mavi 2023, kırmızı 2024'ü tarif ediyor. Binek tarafında %9.9'luk artış varken ticaride 7.9'luk bir gerileme söz konusu. Toplam pazarda %5.7'lik artışla 109.828'e gelmiş durumda Mart ayında. Yani Mart ayı satışı 109.828 olarak gerçekleşti. Geçtiğimiz yılın ötesine geçmiş durumda. Geçmiş yıllara doğru bakarsak 2010'dan 2024'e kadar baktığımızda Mart ayı tüm zamanlar rekorunu burada görüyoruz. Toplam pazarda 3 ayda 295.000 adetleri görmüş durumdayız. Evet, yine size söylediğim gibi çok uzun dönemdir son 5 aydır rekor kırıyoruz. Yani bu Kasım ayından başladı. Hatta bir önceki ay Ekim ayında bile rekoru görmüş olduk. Geçtiğimiz aylara dönersek de yine <laughs> Eylül'de bile rekor görüyoruz. Artık unutmuşuz kaç ay geçtiğini. Aylardır buradaki tabloda görebilirsiniz. O dönemin rekorları kırılmaya devam ediyor. Marka bazında sıralamaya baktığımızda birinci sırada Renault'un 11.683 satış yaptığını, ikinci sıradaki Fiat'ın 8.813 satış yaptığını, Chery'nin üçüncü sıraya yerleştiğini, 6.011 adetlik satışı olduğunu görüyoruz ki ilk 10 markayı siz de bu tabloda satış adetleriyle birlikte görebilirsiniz. Evet, Mart 2024'te pazar bu şekilde değişmiş oldu. Yine satışlar ilerlemeye devam etti faizin yükselmesine rağmen. Nisan ayı itibariyle sizin beklentiniz ne? Rekorlar gelmeye sizce devam eder mi? Bu konuda sizlerin de yorumlarınızı bekliyorum. Özellikle dikkat çekici olan ticari tarafında yeni yılla beraber geçtiğimiz döneme göre işler zayıflarken binek tarafında işlerin iyi gidiyor olması. Bu da hala özellikle engelli muafiyeti gazının 2024'ün ilk 3 ayında devam ettiğini bize gösteriyor açıkçası. Belki engelli muafiyeti gazı biraz yavaşlasa ticaretteki gibi artık gerilemeleri göreceğiz. Bunu Nisan ayı ile beraber takip edeceğiz. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.